Affedin. Sizin karşınıza böyle çıkmak istemezdim.
Bir kerecik bile gelip görmedin bizi.
Gördüm oğlum. Kollarımı alamadan uzaktan sıcacık büyüttüm sizleri.
Yıllar önce yaraladığın anneme şifa vermeni istiyorum. Annemin beyin ameliyatını yalnız sen yapabilirmişsin.
Bu ellerle mi? Bu ellerle mi?
O ellerin bir zamanlar beni okşarmış baba. Saçlarımda gezinirmiş. Mutluluk, sevinçler verirmiş. Şimdi de anneme hayat versin istiyorum.
Yapamam oğlum. Yapamam.
Yapacaksın baba. Şarap şişeleri, içki şişeleri bizlerden daha kıymetliyse devam et. Sen ölürken bizi de öldür.